Sizler nasılsınız?
Hamdolsun biz de iyiyiz. Tabii üzüldük ama çok şükür hayattasınız, sağlığınız yerinde. Doktorlarımızın emin ellerindesiniz. İnşallah kısa sürede tekrar orman ordusuna sevk.
Marmaris'te yirmi bir yirmi iki Eylül'de yaşanan yangına müdahale ederken kaza yapan helikopterdeki personelin tedavisi Denizli Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ve Devlet Hastanesi'nde devam ediyor.
We pray, you know, we pray your help.
Thank
There is a good relationship between the Turkey and the Russia, you know.
you. Yes, of course.
Mister Erdogan and Mister Putin, they are best friends.
Of course, yes, I know. Thank you for visit.
No, no, it is our duty, you know. Anyway,
Mhm.
you are very lucky. You are alive.
Thank you.
You have a few problems.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, yaralıların kaldığı hastaneleri ziyaret ederek moral verdi.
Çok şükür emin ellerdesiniz burada, hastanemizde. Diğer arkadaşlarımızın da, onların da çok şükür durumları iyi. Tabii kolay bir kaza değil.
Yaralıları ziyaretinin ardından valiliğe geçen Kirişci, yaralılarla ilgili son durumu paylaştı.
Yedi mürettebattan iki Rus vatandaşı olan e, personel hayatını kaybetti. Biri Türk, birisi de Rus olan iki personelimiz. Onlar şu anda Pamukkale Devlet, Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesinde. İki e, personel kendilerinin durumuyla ilgili bilgi alınmış oldu. Her ikisi de oldukça iyi durumda. Denizli Devlet Hastanesi'nde Kenan Erdem, bu da teknik personel ama bizim Orman Genel Müdürlüğümüzün bir personeli. Onun da e, durumunu hastanede ziyaret ederek gördük. Sağlık durumu gayet iyi.
Bakan Kirişci, cenazelerin usulünce hazırlanıp ülkeleri Rusya'ya teslim edileceğini söyledi.